Dünyada üretilen en pahalı yapı nedir? Merak ettiniz mi? Yapımı için yüz elli milyar dolar harcanmış olan Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Uluslararası Uzay İstasyonu, İngilizce International Space Station, alçak dünya yörüngesinde yerleştirilmiş bir uzay üssü. Başka bir tabirle üzerinde yaşanabilen yapay bir uydudur. Bir araya getirilen modüllerin birleşmesiyle inşa edilmiş olan istasyonun ilk kısmı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında fırlatılmıştır. İstasyonun yapısı temel olarak basınçlı modüller, destekleyici dış iskelet ve güneş panellerinden meydana gelmektedir. Dünya yörüngesinde bulunan en büyük yapay uydudur. Uygun saatlerde yeryüzünden bakıldığında çıplak gözle görülebilmektedir. Uluslararası Uzay İstasyonu deneyler için uzay ortamı ve düşük yerçekimi ortamı sağlayan bir laboratuvar merkezidir. Mürettebatın biyoloji, fizyoloji, fizik, kimya, astronomi, meteoroloji ve daha birçok dalda deneyler yapmasına olanak verir. İstasyon ayrıca Ay ve Mars görevlerinde kullanılması planlanan ekipman ve sistemlerin kullanım öncesi uzayda test edilmeleri için çok uygun bir ortam sağlar. Uzaydaki en uzun kesintisiz olarak insan bulundurma rekorunu elinde tutan istasyon, Keşif bir mekiğinin iki Kasım iki bin tarihinde istasyona varmasından bu yana uzay mürettebatını yedi bin altı yüz doksan dokuz gündür kesintisiz olarak barındırmıştır ve barındırmaya devam etmektedir. Bir önceki rekor üç bin altı yüz kırk dört gün ile Sovyet Uzay İstasyonu Mir'e aitti. Uluslararası Uzay İstasyonu bugüne kadar on beş farklı milletten astronot ve kozmonota ev sahipliği yapmıştır. Uluslararası Uzay İstasyonu programı beş katılımcı uzay kuruluşu tarafından oluşturulmuş ortak bir projedir. Bu kuruluşlar Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, Rusya Federal Uzay Ajansı, Japonya Uzay Araştırma Ajansı, Avrupa Uzay Ajansı ve Kanada Uzay Ajansı'dır. İstasyonun mülkiyet ve kullanım hakları hükümetler arası anlaşmalar ve sözleşmelerle belirlenmiştir. İstasyon, Rus yörünge bölümü ve Amerika Birleşik Devletleri yörünge bölümü olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. İstasyonun yörünge yüksekliği üç yüz otuz kilometre ile dört yüz otuz beş kilometre arasında değişmektedir. İstasyon zamanla azalan irtifasını arttırmak için Zvezda modülünün motorlarını veya ziyaretçi uzay araçlarını kullanır. Bir günde dünya çevresinde on beş buçuk tur atar. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bir laboratuvar, gözlemevi ve fabrika olması planlanmıştı. Ayrıca gelecekteki Ay, Mars ve çeşitli asteroid görevleri için ulaşım, bakım ve ara üs olarak hizmet vermesi de planlanmıştı. Uluslararası Uzay İstasyonu başka bir mekanda gerçekleştirilmeyecek araştırmaların gerçekleştirilmesi için ortam görevi görmektedir. İnsansız uzay araçları ve yerçekimsiz ortam ve uzaya maruz kalma işlemleri için ortam sağlarken onlarca yıl sürebilecek deneylere ev sahipliği yapabilir. Bu sayede insanlı uzay mekiklerinin kapasitelerinin ötesine geçebilen bir ortam teşkil etmiş olur. Uluslararası Uzay İstasyonu dünyanın yerçekiminden etkilenmektedir. Yerçekimi dünya yüzeyinden daha az olmasına rağmen sıfır değildir.
Fakat istasyon yörüngede devamlı hareket halinde olduğu için yer çekimi merkez kaç kuvvetiyle dengelenmektedir. Bugüne kadar on dokuz ülkeden toplam iki yüz otuz dokuz astronot ve kozmonotun ziyaret ettiği ve iki bin yılının Kasım ayından bu yana hiç boş kalmayan Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. Uluslararası Uzay İstasyonu içerisinde saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla dünyanın etrafına dolanırlar. Bu hız gerçekten müthiştir. Çünkü astronot ve kozmonotlar yirmi dört saat içerisinde on altı defa gün doğumu ve gün batımı görürler. Uzay istasyonu ne kadar büyüklüktedir? Uzay istasyonu beş yatak odası, iki banyo ve bir spor salonuna sahip altı kişinin rahatlıkla yaşayabileceği bir istasyondur. İtiş bölgeleri dahil bir futbol sahasını kapsayacak büyüklüktedir. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Japonya ve Avrupa'nın da bilim laboratuvarları bu istasyonda mevcuttur. Dünyanın etrafında tam bir tur atması yaklaşık doksan dakika sürmektedir. NASA uzaydaki hayat ve uzay hakkında daha fazla şey öğrenmek için uzay istasyonunu kullanıyor. İstasyonda bulunan sağlık ekipleri İstasyonda bulunan sağlık ekipleri uzayda uzun süre kalmanın etkilerini mürettebat üzerinde gözlemlemekte ve böylece herhangi bir sağlık sorununa sebebiyet verip vermediğini araştırmaktadır. Sonuçta eğer astronotlar Mars veya başka gezegenlere gideceklerse o zaman aylar ve yıllar boyunca uzun süreli mikro yerçekiminin sağlığını nasıl etkileyeceğini bilmeliler. Dünyada yapılamayacak deneyleri yapmak için laboratuvarlara sahipler. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yapılan deneyler insanlık için önemlidir.